Masumlar Apartmanı, Tutunamayanlar ve Canevim gibi projelerde rol alan oyuncu Gökçe Aydın kimdir? bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da doğan Gökçe Aydın yirmi beş yaşında, bir nokta altmış altı boyunda ve elli bir kilo. İzmir Ege Üniversitesi'nde Tarım Ekonomisi bölümünü bitiren Gökçe Aydın, bahçe bitkileri alanında da yüksek lisans eğitimini tamamladıktan sonra Yaratıcı Drama İzmir Playback Tiyatro Topluluğu'nda oyunculuk eğitimi aldı. Gökçe Aydın, iki bin on dokuz yılında Canevim ve dört N bir K, iki bin yirmide Tutunamayanlar dizisi ile büyük bir çıkış yakaladıktan sonra Masumlar Apartmanı dizisinde hayat verdiği Gamze karakteri ile kendinden söz ettirmesinin yanı sıra, iki bin on sekiz yılında Sprite reklamı, iki bin on dokuzda Lays ve Bosch reklamları, iki bin yirmi yılında Korkmaz ve Akbank reklamları ile ekranlarla buluştu. Oyunculuk haricinde yoga, kampçılık ve trekking ile ilgilenen Aydın, iyi derecede İngilizce ve İtalyanca da biliyor. Güzel oyuncu Gökçe Aydın'ın hayatında biri olup olmadığı ise bilinmiyor. İşte Gökçe Aydın'ın Instagram paylaşımları.